Birçok ünlü isim var ki, geleceği öngöremedikleri için çok başarılı olacakları teklifleri reddederek, çok önemli bir şansı kaçırmıştılar. Sizler için bu konu hakkında araştırma yaptık. Esaret dizisinin efsane ismi Cenk Tosun, Kurtlar Vadisi dizisinde Polat rolünü geri çevirerek hayatının hatasını yapmıştı. Yargı dizisi ile efsaneleşen Kan Urgancıoğlu, Çukur dizisinde Vartolu karakteri teklifini kabul etmemişti. Ünlü oyuncu Burçin Terzioğlu zamanının en popüler yapımı Sadakatsiz dizisinde Asya karakterini reddetmişti. Güzel oyuncu Zeynep Beşerler Ezel dizisinde Eyşan karakterini kabul etmemişti. Yalı Çapkını dizisinin prensesi Afra Saraçoğlu, Üç Kuruş dizisinde Leyla karakterini reddetmişti. Başarılı oyuncu Neslihan Atagül, Hercai dizisinde Reyyan rolünü kabul etmemiştir. Başarılı oyuncu Tolgahan Sayışman Diriliş Ertuğrul dizisinde Ertuğrul karakterini kabul etmemişti. Kan Çiçekleri dizisinin yıldız ismi Barış Baktaş, Emanet dizisinde Yaman karakterini reddetmişti. Peki sizler hangi oyuncunun reddettiği karaktere daha çok şaşırdınız? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.